Ülkemizde olup da çok bilmediğimiz, farkında olmadığım, olmadığımız bir zenginlikten bahsetmek istiyorum. Farkında olmadığımız derken ben dahil. Muazzam bir ot bitki çeşitliliği var, yenilebilir ve dünyada bu çok revaçta, plant-based cuisine diye. Çok yakın zamanda, daha doğrusu dün geldim. Ege'ye gittim, Edremit Kaz Dağı merkezli. Orada bu işin uzmanlarıyla e, karşılaştım. Özellikle de hakikaten bu konunun profesörü bir hanımla karşılaştım. Öyle bir çeşitlilik ki mesela bir, bir yemek yaptı on üç ot, başka birinde on bir ot. Hindibağın bile beş farklı çeşidi var. En önemlisi de doğal olması ve mevsimsel olması. Bunlar ne zaman ne yenir, ne büyüklükteyken yenir, en lezzetlisi hangisidir çok iyi biliyorlar. Ve bunları yediğiniz zaman yani inanın kuzudur, istakozdur falan ondan çok daha fazla bir lezzet zenginliği, çeşitliliği, raihası var. Ve doğru da pişirdiğiniz zaman, diri bıraktığınız zaman nefis oluyor bunlar. Yani zeytinyağı hariç başka hiçbir şey, biraz da tuz. Pek ihtiyaçları bile yok yani öyle. Aşırı tereyağı falan hayır. Ege bu işi iyi biliyor. Ve bu mutfak yani muazzam bir şey. Bütün İskandinav, Kuzey Avrupa mutfağı çok revaçta şimdi. Halbuki bu kadar ot yok ama olanlarla bile çok ünlü oldular. Çoğunu turşu kuruyorlar. Sanki fermentasyonu ilk onlar icat etmiş gibi. <laughs> Ya bizde bu <laughs> yani <laughs> binlerce yıldır yapılır neyse. Çok heyecanlandım. Lokantalar da güzeldi fakat bu evde yediğim yemekler arkadaşlar da daha da olağanüstüydü. Ben gerçekten etkilendim ve çekim yaptık. Yakında YouTube'da da paylaşacağız.